En sevdiğim yerdeyim. Saçım aşırı derecede koyu. Aslında çok beğeniyorum ama ekranda yüzümü kapatıyor benim. Ve saçım çok düz, pırasa gibi. O yüzden daha böyle havalı yapacak bir şey gerekiyor.
Kesin sorun değil, o bende. Renklendirme falan bir şeyler söylesin. Yani mecbur mu renklendiriyor?
Mecburu ekrandaki görüntü dolayısıyla bu sert koyuluğunu sıcak doğal bir tona çekmemiz gerekiyor.
Evet. O zaman çok açmadan, diplerini de açmadan, çünkü diplere yaparsa yukarıdan geçiş yapmam lazım.
Aynen öyle. Çok doğal olacak.
O geçişte de kapatmam için boya yapmam lazım. Bu sefer saçının kendi rengi de kırılacak.
Anladım.
Mevcut olan renkleri bir tonu yumuşatın.
Aynen öyle. Doğallığını bozmadan.
Kesime ne kadar izin var?
Daha böyle havalı bir kat gerekiyor bana. Saçım çok böyle düz.
Tamamen böyle katlı mı kesiliyor?
Aynen, katlı. O kadar güzel oldu ki. Süpersiniz ya, ellerinize sağlık. O kadar bayıldım. Keşke daha önce.
Nasıl yani?
<laughs> Ferahlık geldi yüzüme.
Gençleşti, çok yaşlıydı.
Hemen görüntülü arayacağım herkesi.